Sevgili arkadaşlar, kanalımıza ve dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde sizlere on ikinci sınıflar Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi dersimizin ikinci ünite özetini yapacağız. Konumuz Anadolu'da İslam. Öncelikle Türklerin Müslüman olmalarıyla başlayalım. Sevgili arkadaşlar, Allah dünyada insanı var etmiştir. İnsanın bu dünyada görevlerini, sorumluluklarını hatırlatmak için de vahiy göndererek, peygamberler göndererek onları uyarmıştır. Dolayısıyla Hazreti Adem'den Hazreti Muhammed'e kadar yüz yirmi dört bin peygamber göndermiştir. Bunlara gelen dinlerin ortak adı İslam'dır. Din, bireylerin olduğu kadar toplumların da kaderine elbette yön vermiştir. Bir milletin ayakta kalabilmesi, birlik beraberliğinin sağlanması o toplumun benimsediği inançla çok büyük bir yakından ilişkisi vardır. Bunun en açık örneği de Türk milletinin tarihidir. İslam'ı tanıyana kadar Türkler arasında bir din birliği yoktu. Hiçbir din İslam kadar Türklerin tarihi seyrinde büyük etkiler göstermemiştir. Türkler Müslüman olması onların tarihi içerisinde eriyip yok olmalarını da engelleyen bir unsurdur. Onlara, yani Türklere birlik ve beraberlik içerisinde büyük bir devlet kurma, Allah'ın dinine hizmet etme olanağı sağlanmıştır Müslüman olarak. Türklerin peki İslam'ı benimsemesinde hangi unsurlar etkili olmuştur dersek, İslam dininin Türklerin karakterine, düşünce ve ideallerine uygun olması, Türklerin ölümden sonraki hayat inançlarının İslam dinindeki ahiret inancına benzemesi, yine İslam'daki cihad anlayışının Türklerin alplik ülküsüne ve gaza ruhuna da uygun olmasından dolayı Türkler İslam'ı çok kabul benimsemişlerdir. Türkler Müslümanlarla kurduğu olumlu ilişkiler, Müslümanların güzel ahlakına, ticaretteki dürüstlüklerine şahit olmaları, tanıştıkları mutasavvıfların, yani tasavvuf sahibi insanların insan sevgisi, sabır, tevekkül gibi İslam'ın güzel ahlaki ilkelerine vurgu yapmaları, Horasan üzerinden Türkistan'a ulaşan dervişlerin okudukları ilahiler, şiirler, İslam'ın özünü aktarmaları işte Türklerin İslam'ı benimsemesinde etkili olan başlıca unsurlardır. Emeviler zamanında Türkler İslam'ı tanıyor. Ancak Müslüman olması için üç asır geçen bir zaman diliminde Türklerin tamamının Müslüman olması gerçekleşiyor. Bu dönemde İslam Devleti'nin hakimiyetine giren Maveraünnehir bölgesi Türklerle Müslümanlar için ilk tanışma bölgesi oluyor. Emeviler yedi yüz altı yılında Maveraünnehir'i fethederek Buhara'ya ilk cami yapmışlardır. Buhara ve Semerkant gibi büyük şehirlere Müslüman Arapları yerleştirerek bölge halkının İslam'ı tanımaları için uygun zemin oluşturmuşlardır. Ancak Emevi yönetimi değişik bir siyaset uyguluyordu. Türklerin millet olarak İslam'a girmelerini bu siyaset yavaşlatmıştır. Ömer bin Abdülaziz döneminde uygulanan barış ve etkili irşat faaliyetleriyle artık Türkler İslam'ı kabul etmeye, gönüllü olarak irşat faaliyetlerinde artık görev almaya başladılar.
Ve Talas Savaşı bir dönüm noktasıdır. Türkler Çinlilere karşı Müslümanların yanında yer alarak sadece savaşın değil Türk-Müslüman münasebetlerinde tarihi seyrini değiştirmiştir. Bu savaştan sonra Türklerin yüzü artık İslam dünyasına dönmüştür. Abbasi halifeleri Türklerin kabiliyetli olanlarını devlet işlerinde görevlendirmiş. Abbasilerin takip ettiği doğru siyaset neticesinde de Halife el-Memun ve el-Mutasım zamanlarında Maveraünnehir'de yaşayanların tamamı Müslüman olmuşlardır. İslam devleti sınırları dışında kalan Türkler ise onuncu yüzyıldan itibaren büyük gruplar halinde Müslüman olmaya başlamışlardır. Türkler, Araplar arasında kurulan ticari dostluklar, yüz elli yıl süren askeri mücadelenin başaramadığı İslamlaşmayı Hazar bölgesinde artık gerçekleştirmiştir. Türkler ticaret için Maveraünnehir'e geliyordu. Bu bölgede İslam'ı tanıma fırsatı buluyorlardı. Hazarlar ve İdil Volga Bulgarlar da yine ticari ilişkiler vesilesiyle İslam'la tanıştılar. onuncu yüzyılda İdil Bulgarları Harizmli tüccarlar vesilesiyle tanıdıkları İslamiyet'i kabul ederek İslam'ı devlet dini olarak benimsediler İdil Bulgarları. Türklerin İslamiyet'i kabul eden bir diğer devlet ise Karahanlardır. Göktürklerden sonra Karlukların başında hüküm sürmeye devam eden Saltuk Buğrahan sülalesi Müslüman Karahanlı Devleti'ni kurmuşlardır. O yüzden Saltuk Buğrahan çok önemlidir. Karahanların İslamiyet'i kabulü ve dini güzel bir üslupla yayma gayretleri başta komşu devletler olmak üzere birçok Türk'ün yine Müslüman olmasında etkili olmuştur. Oğuzların Müslüman olmaları da yine bu dönemde olmuştur, Karahanlar döneminde. Selçuklu İmparatorluğu'nun kurulması, Türklerin İslam dünyasına hakim olmalarıyla Selçuklular İslam aleminde hem yeniden birliği sağladılar hem de İslam medeniyetine bilgi ve yetenekleriyle pek çok katkıda bulundular. Selçuk Devleti'nin kuruluşunun sonuçlarından biri Anadolu'nun fethi ve Türkleşmesidir elbette. Malazgirt Zaferi'nin ardından büyük bir Türk nüfusunun Anadolu'ya göçmesiyle bu hadise mümkün oluyor. Anadolu'ya ikinci bir göç dalgası da Moğol istilası zamanında oluyor. Bu göçlerle başlayan süreç sonucunda da İslamiyet Selçuklular zamanında Anadolu, Osmanlılar zamanında ise Anadolu'nun bir uzantısı olan Balkanlarda yayılma imkanı buluyor. Horasan, Anadolu ve Balkanlarda İslamiyet'in yayılmasında üç teşkilat çok önemlidir. Ahilik, fütüvvet ve ribat. Bu teşkilatlar Horasan, Anadolu ve Balkanlarda İslamiyet'in yayılmasında özellikle sayıca çok kalabalık bir kesim oluşturan göçebe Türklerin İslamlaşmasında etkili olmuştur. Sınır boylarında ve stratejik mevkilerde bulunan askeri amaçlı sağlam yapılar olan ribatlarda askeri eğitim ve hazırlıklar yapılmıştır. İşte ekranda gördüğünüz gibi askeri alandaki teşkilatlanma ribattır. İslamiyet'in Maveraünnehir ve Horasan'da güç kazanmasından sonra ribatlar giderek birer tekkeye, zaviyeye dönüşüyor. Dervişler, sufiler, erenler, mutasavvıflar için İslam'ı yayma faaliyetlerinin buralar merkezi oluyor.
Ticaret yolları üzerinde inşa edilen ribatlar da İslamlaşmanın tamamlanmasından sonra kervanların yol güvenliği, konaklama ihtiyaçlarının sağlanması için birer kervansaraya dönüşüyor. Tekkeler, zaviyeler, kervansarayları bulunan mutasavvıflar sayesinde Türkler İslamiyet'i kabul etmekte kalmıyor. İslam'a hizmet için artık askeri, sosyal, dini ve fikri her alanda etkin faaliyetler göstermeye başlıyorlar. Fütüvvet ise gençlik, ergi, erlik ve yiğitlik demektir. Fütüvvet bir çeşit fedakarlıktır, mertliktir, yiğitlik teşkilatıdır. Yani Horasan ve Maveraünnehir'de İslam'ın fütüvvet esasları ilk defa tanışan Türkler yaşanan tarihi seyir içerisinde akın akın ne yaptılar? Anadolu'ya geldiler. Gelenler arasında çok sayıda alim vardı, derviş vardı. Yani onlar dini ve ilmi hareketin mensuplarıydı. Ahilik ise Anadolu'ya gelen öncü Müslümanlar fütüvvet esaslar çerçevesinde ahilik teşkilatını kuruyorlar. İslam'ın paylaşma duygusu olan yoksula, fakire, yolda kalmışa yardım etme, Allah rızasını umarak her türlü iyilikte yardımlaşma, mal ve canla cihad etme ilişkileri ışığında ahilik teşkilatı Anadolu'nun İslamlaşmasına çok büyük katkı sağlıyor. Fütüvvet öğretisine esas alan ahilik teşkilatında ahiler öncelikle Anadolu'ya göç eden Türkleri konuk ediyorlar. Daha sonra ihtiyaç sahiplerine yardımcı oluyorlar. Mesleği olan Türkler için iş yerleri açıyorlar. Mesleği olmayanlara da mesleki eğitim veriyorlar ki bir meslek sahibi olabilsin. Genç, genç işçilere alçak gönüllülük, sosyal dayanışma, özveri, usta itaat gibi esnaf lonca örgütünün gerektirdiği bir ahlak eğitimi veriliyor. Halkın dini eğitimiyle yine ilgilenmiş, cami, medrese ve zaviyeler yapmışlar. Böylece İslam'ın Anadolu ve Balkanlarda yayılmasında, Türklerin yerleşik hayata uyum sağlamasında, Anadolu'nun Türkleşmesinde, Türkiye Selçuklularının, Osmanlıların kuruluşunda pek çok önemli görev yapıyor bu teşkilatımız. Milletimizin İslam anlayışının oluşmasına etkili olan bazı öncü şahsiyetler vardır. Onlar Türklerin Müslüman olmasında, Müslümanlığı yaşamasında çok etkili olmuşlar. İtikadi konular var, fıkhi konular var, tasavvuf anlayışından ahilik teşkilatına kadar, fütüvvet anlayışından kardeşlik ahlakına kadar her alanda etkili olmuştur bu şahsiyetler. Bunların öğretilmesi, yaşaması için kimdir onlar? Ebu Hanife, Şafii, Cafer-i Sadık, Eş'ari, Maturidi, Ahmet Yesevi, Mevlana, Hacı Bektaş Veli, Hacı Bayram Veli, Ahi Evran, Yunus Emre, Sarı Saltuk onların öncüleridir. Kısaca bunlara değinelim. Ebu Hanife, kısaca sevgili arkadaşlar, Hanefi mezhebinin imamıdır. Hanefi mezhebi onun görüşleri çerçevesinde oluşmuştur.
O inancını, görüşünü oluştururken Kur'an ve sünneti almış, aklın ilkelerini göz önünde bulundurmuş. Böylece Türk milletinin çoğunluğu Hanefi mezhebinin mensubu olmuşlardır. Şunu unutmayın, mezhepler, imamlar ben mezhep kurdum gelin bana girin dememişlerdir. Onlar Kur'an'ı ve sünneti araştırmışlar. Onunla ilgili kitaplar yazmışlar, ilkeler ortaya koymuşlar. Ben İslam'ı bu şekilde anladım demişler. İşte bizler bu şek- bu imkana sahip olmadığımızdan dolayı, araştırmadığımızdan, öğrenmediğimizden dolayı bakmışız Ebu Hanife'nin görüşleri bize uygun. O zaman ben Hanefi mezhebinin görüşlerini uygulayacağım demişiz. Ebu Hanife'nin günümüze ulaşan beş eseri Türkçe olarak yayınlanmıştır. El Alim vel Müteallim, El Fıkhül Ebsat, El Fıkhül Ekber, Risaletü Ebu Hanife ve El Vasiye'dir. Hanefilik Türkiye'de, Orta Asya'da, Kuzey Afrika'da, Pakistan, Mısır ve Balkanlar'da yayılmış bir mezheptir. Cafer-i Sadık, Hazreti Ali'nin soyundan gelir, Ehli Beyt'in altıncı imamıdır. İslam toplumunun geniş kesimleri iyi ilişkiler kurması için ilmi faaliyetler yapıyor. Türklerin Ehli Beyt sevgisine dayalı İslam anlayışının şekillenmesinde etkilidir. Caferilik mezhebi onun görüşleri etrafında İran, Irak, Suriye ve Lübnan'da yaygındır. Maturidi ise kelam, tefsir, fıkıh ve mezhepler tarihi alanındaki çalışmaları vardır. Dini konularda nakille aklı uzlaştırmaya çalışır. Hanefi mezhebinin inanç konusundaki kolu Maturidi mezhebidir. İmam Maturidi itikadi konularda Kitab-ı Tevhid eseri vardır. Ayrıca Tevilat-ı Kur'an isimli eseri de tefsir alanında meşhurdur. Maturidi inancı Türkler arasında yine yaygın olmuştur. Çünkü Hanefi mezhebine sahip olanların itikadi inançları Maturidilik şeklinde ortaya çıkmıştır. Şafii ise sevgili arkadaşlar fıkıh usulünün sistemlenmesinde önemli bir rol olan bir alimdir. Ülkemizde de yine o da Şafii mezhebi kendisine nispet edilen imamdır. Ülkemizin Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgesinde Şafii inananlar vardır. Doğu, Güneydoğu bölgelerimizde Suriye, Mısır, efendim Filistin'de yine yaygındır. İmam Şafii'nin Er-Risalat eseri çok önemli bir eserdir Şafii mezhebiyle ilgili. Eş'arilik ise İmam Eş'ari'nin görüşleri doğrultusunda oluşmuştur. Maturidilik nasıl ki Hanefi mezhebinin itikadi koluysa işte Şafiilik de Eş'ari, Şafiilik mezhebinin itikadi kolu da e, Eş'ariliktir. Ve Ahmet Yesevi İslam'ı tasavvuf yoluyla anlatmış, hoşgörülü ve ahlak sahibi bir anlayışı var. Yesevi'nin Türk arasında gelişmesinde etkilidir. Divan-ı Hikmet onun en önemli eseridir. Şiirleri Türkler arasında yine Ahmet Yesevi'nin meşhurdur, öğrenmişlerdir. Mevlana Celaleddin Rumi ise Anadolu'da düşünceleri en fazla etkili olan Mevleviliğin aynı zamanda kurucusudur.
Horasan'dan Bağdat'a, Mekke, Medine, Şam'a kadar dönemin önemli ilim ve irfan merkezlerini ziyaret etmiş, İslam medeniyetinin tüm birikimlerini Mevlana Anadolu'ya getirmiştir. Mevlevilik adıyla sistemli hale gelen bir düşünce sistemi vardır. Mevlana hakkında çalışmalar, tercümeler günümüzde devam ediyor ve pek çok kişi etkilenerek Müslüman oluyor. Divan-ı Kebir, Mesnevi, Fihi Mafih onun önemli eserleridir. Şeb-i Arus düğün gecesi ise Mevlana'nın vefat günü olan on yedi Aralık'ta Konya'da her yıl kutlanmaktadır. Ahi Evran Ahilik Teşkilatı'nın Anadolu'daki kurucularındandır. E, piri kabul edilir, alimdir. Orta Asya'dan gelerek Anadolu'da birçok şehri dolaştıktan sonra Kırşehir'e yerleşiyor. Ahilik Teşkilatı'nın yayılmasına önemli hizmetler yapıyor. Usta kalfa çırak ilişkilerini, iktisat hayatı düzenliyor. Ahilik Teşkilatı'nı kurup bunun gelişmesinde büyük rol oynuyor Ahi Evran. Anadolu'da esnafa İslam'ı anlatarak dünya ve ahiret işlerini düzenli hale getirmesi için nasihatlarda bulunmuştur. otuz iki çeşit esnafı teşkilatlandırarak Türkiye, Selçuklu ve Osmanlı coğrafyasında İslam medeniyetine katkılar sunmuştur. Hacı Bektaş Veli ise Horasan erenlerindendir. Tasavvuf geleneği içinde eğitimini tamamladıktan sonra Anadolu'ya gelerek Hacı Bektaş'a yerleşiyor. Daha çok Ahmet Yesevi'den etkilenmiştir. Anadolu'da kuruluş döneminde dervişler arasında Hacı Bektaş Veli'nin ve düşüncelerinin önemi vardır. Osmanlı'da Yeniçeri Ocağı'nın piri olarak Hacı Bektaş kabul edilir. Bektaşilik gerek halifeleri gerek göçebe toplulukları gerekse Yeniçeri Ocağı'nda güçlenen bir görüş olmuştur. Osmanlıların en önemli askeri gücü olan Yeniçerilerin tamamı sınır boylarında cihad eden Türkmenlerin ise büyük bir kısmı Bektaşi'dir. Yani Yeniçeriler hem asker hem de mürittir. Hatta tarikatın şeyhi aynı zamanda onların kumandandır. En önemli eseri de Makalattır Hacı Bektaşi Veli'nin. Ve Yunus Emre Sivrihisar'da doğuyor, bin üç yüz yirmide vefat ediyor. Eski Anadolu Türkçesinin oluşumunda çok önemli rol oynayan ilk Türk şairdir. Sağlığında şiirleri bütün Anadolu'ya yayılmıştır Yunus Emre'nin. Bunlara yüklediği anlamlar, mecazlar Türkçenin edebi bir dil haline gelmesinde önemlidir. Anadolu'nun birçok yerinde, hatta Azerbaycan'da Yunus Emre'nin kabri kabul edilir, var olduğu kabul edilir. O yüzden çok büyük bir iz bıraktığını görüyoruz. Sarı Saltıksa Anadolu ve Balkanların Müslümanlaşmasındaki etkisi nedeniyle adı etrafında menkıbeler oluşmuş bir alperen, Mücahit, Gazi, Gazi Derviş gibi sıfatları vardır. Anadolu ve Balkanların manevi mimarlarındandır Sarı Saltuk. Sarı Saltuk adının ölümünden sonra açılan tekkeler Baba Eski'deki Eski Baba Tekkesi ile e, Sarı Selçuk Tekkesi'dir. Hacı Bekta, e, Bayram Veli ise, Hacı Bektaş Veli ile karıştırmayın. Somuncu Baba'nın manevi terbiyesi altına girdikten sonra kendini her yerine topluma atıyor, toplum için çırpınıyor, tasavvufla diğer ilimleri birleştirerek yeni bir bakış açısı oluşturuyor. Hacı Bayram Veli, Orta Asya'dan gelen Türk göçerlerin yerleşik hayata geçmesini sağlıyor. Anadolu Türk Birliği'nin tesisinde, Anadolu'nun iktisadi gelişmesinde önemli rol oynuyor.
Şimdi de Kur'an'dan mesajlar bölümünde Nisa altmış dokuzun açıklamalarına bakalım. Kim Allah'a ve peygambere itaat ederse işte onlar Allah'ın kendilerine nimet verdiği peygamberlerle, sıddıklarla, şehitlerle ve salihlerle birliktedirler. Bunlar ne güzel arkadaştır buyuruyor Rabbimiz. Nisa kadınlar demektir. Bakara suresinden sonra en uzun suredir. Medine'de inen yüz yetmiş altı ayeti bulunan bir suredir. Kur'an'da yüz on dört sure var. Yüce Allah'a verdiği söze bağlı kalarak doğruluk konusunda hassasiyet gösterene sıddıklar deniyor. Allah yolunda cihad edip bu yolda can verene şehitler, inancından, niyetinden, söz ve hareketlerinden doğru olan, her zaman doğruluğu benimseyenlere salihler deniyor. Bunlar her dönemde var olmuşlardır, kıyamete kadar da olacaklardır. İşte Allah insanlar içinde fazilet bakımından en üstün olanları peygamberler, sıddıklar, şehitler ve salihler olarak dört sınıf ayırıyor. Bu dört sınıfın bir grup oluşturması Allah'ın ahiret gününde peygamberlerle diğer insanlar arasında bir ayrım yapmayacağını, hangi dönemde yaşarsa yaşasın Allah'a ve peygambere itaat eden insanların ahirette en yüksek mertebe ulaşacağını bizlere bildiriyor. İtaat nedir? İmanın bir adım sonrasıdır ve gereğidir. Bu ayette bize Allah'a ve Resulüne itaat etmemiz gerektiğini, kişiyi en yüksek makama ulaştıracak şeyin Allah'a ve Resulüne itaat etmek olduğu bildirilmektedir. Ayette bunlar ne güzel arkadaşlar sözleriyle son bulurken bu kimselerle arkadaş olmanın imrenilecek bir durum olduğu. Ayrıca inananları iyilerle arkadaş olmaya teşvik etmiştir. Çünkü bana arkadaşını söyle, sana kim olduğunu söyleyeyim atasözü ya da Peygamberimizin kişi arkadaşının dini üzeredir sözü arkadaş seçiminde çok önemlidir bizler için. Peygamberimiz buyuruyor ki kim ölünceye kadar bunlara devam ederse kıyamet gününde peygamberler, sıddıklar, şehitler ve iyi kimselerle birlikte olur dedi ve iki parmağını göstererek anne ve babasına asi olmadıkça. Dolayısıyla anne babamız bizleri büyüttü, yetiştirdi. Onları en güzel şekilde ömürlerinin sonuna kadar muamele etmeliyiz. Ve sevgili arkadaşlar, on ikinci sınıflar din kültürü dersimizin ikinci ünitenin özetini yaptık. Kanalımızda diğer ünitelerimizi de izleyebilirsiniz diyor. Hepinize derslerinizde ve sınavlarınızda başarılar diliyoruz. Hoşça kalınız.